Bizler sevincimizi de hüznümüzü de Allah'tan koparmayız. Zaten fark ettiniz mi? Bayram namazının farkı ziyade tekbirler. Yani fazladan tekbir aldık gördüğünüz gibi iki rekat namaz kıldık ama tek farkı vardı, fazladan tekbirler. Fakat biz bu fazladan tekbirleri bir namazda daha alıyoruz. O da cenaze namazında. Farkında mısınız? Biri üzüntünün namazı, biri sevincin namazı. Peki biz hem üzüntünün hem sevincin namazında niye tekbir alırız? Niye Allahu Ekber deriz? Allah en büyüktür, Allah tek büyüktür, Allah hep büyüktür deriz. Zira biz sevinirken de üzülürken de Allah'tan kopmayız. Zira biz sevincimizi Allah'tan bağımsızlaştırıp da sevincin bizi sapıtmasına izin vermeyiz. Çünkü insanlar sevinç zamanlarında koparlar. İnsanlar sevinç zamanlarında başkalarını üzerler. İnsanlar kendileri sevinirken başkalarına felaket olur bu. Onun için sevinirken alkol alırlar, sevinirken başka işler yaparlar, sevinirken günah işlerler. Biz Allah'tan kopuk sevinmeyiz mesajıdır bu. Üzüntü de öyle. İnsanlar üzülürken üzüntülerini bastırmak için yanlış şeyler yaparlar. Üzüntülerini kapatmak için yanlış şeyler yaparlar. Biz üzüntümüzü de Allah'tan koparmayız. Onun için cenaze namazında Allahu Ekber'i fazladan deriz. Yani Müslümanın duygusal halleri değişebilir. Sevinç ve hüzün birbirinin karşısında yer alır. Duygusal haliniz ne kadar değişiyor olursa olsun değişmeyen bir tarafınız olmalı. O da Allah'a dönük istikametiniz. Mesaj budur.